Şudur. Şimdi sanayi toplumu, dikkat edin, İslamcı sermaye mesela borsaya giremez. Çünkü borsa risk ister. Kişisel, kişilik bir şey ister. Yani borsayı tuttuğum için bunu söylemiyorum. Şimdi kişi gelir, bir kişi, işletmecidir bu. Kapitalist toplum işletmeci nasıl risk alan adamdır. Sen gideceğim paranla oraya mı yatırım, buraya mı yatıracağım? Şimdi bu tür karakter onlarda yok ki.
Evet, olmadığı için de bunları gerçekleştiremiyor.
Yani girişimci insan türü de girişimci insan türü. Sadece bak sanatçı üretemez, sporcu üretemez, bilmem müzisyen üretemez diyoruz. Bilim adamı üretemez diyoruz. Ama borsacı da üretemez. Bunlar hazır paracı, sıcak paracı, maaşçı adamlar. Devlete de geçecek, devletten cebelleze yapacaklar, alacaklar, onları üyelerine dağıtacaklar. İlk günden beri söylüyorum. Herkes diyor cemaatim var yirmi milyar doları, biri diyor on milyar dolar, biri diyor otuz milyar doları. Tamam var, TUSKON diyor, bir iş adamları grupları var. De ne üretiyorlar baba, bir bakın bana, <laughs> ne kazanıyorlar.
Evet, bunları.
Şimdi Habertürk çöktü, bu rezilliklere çöktü. Niye? Habertürk hükümete bağlı, oradan ihale alıyor. Tamam. E, Zaman Gazetesi bir trilyon batıyor. Şimdi sen anne baba evinde oturan anne düşünsün. Ben her gün bir milyon gazete basıyorum. dokuz yüz elli binini sokağa atıyorum. E bu, bu, bunu kim yapıyor? Her gün yapıyor bunu. dokuz yüz elli bin gazete, yazık günah değil mi? Kapılara falan bırakıyorlar. E bunun parası nereden geliyor? Bu dokuz yüz elli bin gazete. Bunu şu sadece Türkiye'de değil, Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da hiçbir iş adamı bunun yükün altına giremez. Ya her yıl, her ay bir trilyon şey. Amerikalıları izleyin. Bütün davalar, çoğu davalarına bakıyorum. beş milyon lira için kafaları yiyorlar. Büyük paralar bunlar. Bizde milyar dolar büyük para değil hala. Ya bu çok korkunç bir şey, ayıp bir şey. Özetleyelim, Yavuz, uzatmadan özetleyelim. Eğer bir modern toplumda yaşıyorsak sanayi toplumunun kanunlarını, kurallarını bileceğiz. Sen iş adamı olursun, ben yazar olurum, sen muhalif olursun, sen Alevi olursun, öbürü Kürt olur. Ne olursanız olun. İş, üretim, atölye, zeka. Bunlar olmadan bir hayata girerseniz böyle çöker. Televizyonlarınızın başına çöker, ahlakınızın başına çöker. Değil mi? Partilerinizin başına çöker, din adamlarınızın başına çöker. Niye din adamları rezil oldu? Niye parti başkanları rezil oldu? Niye gazete patronları rezil oldu? Hepsi rezil ve kepaze içinde. Tek sebebi var. Sanayi toplumunun kanunlarını bilmiyorlardı. Sanayi toplumu iştir, üretimdir. Sanayi toplumu üstün zekalardır. Kişiye özel eğitimdir. Yetişkin şey, sportif sanatçının, bilim adamların çıkacak. Ve bütün bunlar sana bir üretim artı değer getirecek. Farklı alanlarda seni zenginleştirecek. Bunların dilini bilmediğimiz için. Ben ne konuşuyorsun? otuz yıldır başını kapattı, açtı, bilmem ne desin hala.